Hiç olur mu öyle şey? Onları ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Peki neden gitmek istiyorsunuz Deniz Hanım? Hı. Söyledim. Babanızdan bir mektup almadınız. Çünkü babanızın nerede olduğu hala belli değil. Nihal çok uğraştı onu bulmak için. Bu nedenle gerçeği söylemediğinizi çok iyi biliyorum. Behlül Paris'teyken çok aradı babanızı. Nihal size sürpriz yapmak istiyordu. Ama Güney Fransa'ya taşındığı bilgisinden başka hiçbir şey öğrenemedik. Yani şu hali size ne kadar ihtiyacımız olduğunu anlatmıyor. Mu? Bihter benim eşim olacak evet. Ama evliliğim düzenimizi tamamen değiştirmeyecek. İnci çocuklarımı size emanet etmişti. Yine onlar size emanet. Telefon açayım da şoför gelsin bizi almaya. Gerek yok. Kalkacağınız zaman benim şoförüm de götürür. Sen istersen git anne. Ben buradayım. Hayır, şimdi gidelim demiyorum. Birazdan. Ben dışarıdayım. <gülüyor> <coughs> <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? Belli bile çok sıkıcı bu akşam. Kimse konuşmuyor. Beşire bakacağım. Gel. Nihal'in durumu önemli değil ama değil mi? Kimi çocuk isteklerini ağlayarak anlatır. Kimisi de gülüp cilve yaparak. Bizim kızın da yöntemi bu işte. Ne o gözüm mü korktu yoksa? Bu yine iyi yerleri küçükken hiç çekilmiyordu. Sen hep onların yanında mıydın? Okul için mi geldin amcanın yanına? Ablamla çıkarken bu kadar ilgilenmiyordun benimle. Şimdi akraba alıyoruz diye mi kibarlık ediyorsun yoksa? Seninle niye hiç sohbet etmek istemediğimi hatırladım. Çok sıkıcısın gerçekten. Şaka yaptım şaka. Gel. Özür dilerim. Ben çok küçükken geldim amcamların yanına. Bir kaza geçirdik. Ben çok küçüktüm. Hayal meyre hatırlıyorum. Annemle babamı o kazada kaybettim. Üzüldüm. Adnan'ın kardeşi miydi, abi miydi baba? Amca diyorum ama amcam değil. Kuzen çocuklarıyız baba tarafından. O kadar yakın olmamamıza rağmen Adnan amcam almış beni yanına. Gariban, öksüz, yetim behlül, hazneder, küçük bir bavulla. İstanbul'u uzak akrabasının yanına sığınır. Böylelikle de sürünmekten kurtulur. Ee, <laughs> biraz da sizi konuşalım Bihter Hanım. Bu büyük aşk nasıl başladı anlatın bakalım. Çok kısa bir sürede evlenmeye karar verdiniz. Öyle oldu. Amcamla niye evleniyorsun Bihter? Ne biçim soru bu? Onu seviyorum. Bu kadar çabuk karar verdiğine göre sıklama aşıksın demektir. Aynen öyle. Ne güzel. İkiniz adına da seviniyorum. Aa, hal mu meseleler? Evet. Kusura bakmayın, yalnız bıraktık sizi. Rica ederim. Keyifle konuşuyoruz Ersen Hanım'la. Güzel. Bihter nerede? <laughs>